Moodle'a ödev ekleme. Dersimizin sonunda asal sayılar ödevini oluşturmayı, tarih zaman ayarlarını düzenlemeyi, öğrencinin derse ödev yüklemesini ve öğretmenin dersteki ödevi notlandırmasını ve son olarak da öğrencinin notunu görmesini göstereceğiz. Ödev nasıl eklenir? Düzenlemeyi açalım. Dördüncü haftaya gelerek bir etkinlik veya kaynak ekle diyelim. Listeden ödev seçeneğini seçerek ekle butonuna tıklayalım. Ödevimizin adı asal sayılar olsun. Açıklama kısmına da ödevimizin konusunu yazalım. Açıklama göster diyelim. Ödevimizin başlangıç ve bitiş tarihlerini ayarlayalım. Son teslim tarihi on sekiz Aralık iki bin on dört saat on bir yirmi beş olsun. Geç kalan gönderileri engelleye evet diyelim. Azami yüklenen dosya sayısı bir olsun. En fazla bir dosya ve bu dosyanın büyüklüğü de en fazla bir megabayt olsun. Notlandırmamız otuz üzerinden olsun. Kaydet ve derse dön diyelim. Düzenlemeyi kapatalım. Diğer tarayıcımızdan öğrenci hesabımıza girelim. Sayfayı yenileyelim. Asal sayılar ödevi öğrencilerde şekildeki gibi görülmektedir. Ödevimizin içine girelim. Gönderim ekle diyelim. Ekle seçeneğine tıklayarak dosya yüklemeden göz at seçeneğini seçelim ve ödevimizi seçerek bu dosyayı yükle diyelim. Değişiklikleri kaydet diyelim.
Şekildeki gibi dosyamız yüklendi. Öğretmen hesabına girelim. Sayfayı yenileyelim. Ödev eklendi kısmından eklenen ödevi görebiliriz. Oraya tıklayalım. Tüm gönderileri görüntüle, puanla seçeneğini seçelim. Kenan Özdemir notlandırılması için gönderildi diyor. Not kısmındaki tikli yere seçerek notlandırmamızı yazalım. otuz üzerinden yirmi beş vermeyi deneyelim. Değişiklikleri kaydet diyelim. Final notu kısmında otuz üzerinden yirmi beş puan olarak alınmış gösteriliyor. Dersimize geri dönelim. Öğrenci hesabına girelim tekrar. Dersimize dönelim buradan. Notları seçelim. Öğrenci aldığı notu buradan yüz üzerinden görebiliyor. Eğitimde hesabımıza dönelim. Şimdi sizden dördüncü haftada bir ödev oluşturmanızı ve son teslim tarihini on Kasım on üç otuz, başlangıç tarihini ise sekiz Kasım saat on üç otuz, en fazla iki megabayt ve en fazla iki dosyadan oluşan bir ödev oluşturmanızı ve bu ödevi otuz üzerinden notlandırılacak şekilde ayarlamanızı istiyoruz. Moodle'da ödev ekleme dersimizin sonuna geldik. Katıldığınız için teşekkür ederiz.